Aa, ben de dedim ki şimdi Yusuf'u alırım, e, Luna Park'a götürürüm, çarpışan arabalara falan bineriz demiştim ama sen de bana hep küfür ediyorsun.
Söyle kirimi. Söyle kirimi. Kirimi. Kirimi.
Ama
Kirimi.
bu bana aldı kumandalı araba.
O mu aldı? Ben sana kocaman araba alırdım. Kendin içine binip sürebilirdin.
Senin yerine istemiyorum.
Neden istemiyorsun?
Ben bunun yerine istiyorum.
Benim kocaman ama araba, akülü araba var böyle.
He?
Binerdin içine böyle, sürerdin.
Onu, onu istem. Yok, onu istemiyorum.
Ne istersin peki? Ne seversin?
Ortaya kalıyor eyvallah.
Ne seversin? Ne alayım sana? Ne istersin? Ne alayım?
<laughs> Kuz diyor.
<laughs> Öyle bir şey demiyor çocuk ya.
Söyle, söyle ne dedin?
Dedim, sen dediğini dedim.
<laughs> Bak.
Yok. Abini seviyor musun Yusuf?
Yok.
Abi sen bilme.
Bunu sevmiyorum.
He.
Beni mi sevmiyorsun?
Yok, seni sevmiyorum.
Çıma ben sana ne yaptım?
Çünkü atarım seni.
Atamazsın beni işte. Atamazsın, gitmiyor.
Git lan.
Git, gitmiyor. Gitmeyeceğim.
Hadi.
İstediğini de.
Ben de değil mi?
Söyle istediğini söyle.
Ben mi?
Başka değil.
Gitmiyor.
Kuzi diye dedim dedi.
Benim. Benim.
Söyle.
O gitmiyor.
Benim.
Kırını diye.
Gitmiyor.
Kırını yedi.
Ha?
Kırını yedi.
Karımı ne?
Kırını yesin mi? Bak elini de kırına atayım.
Sen benim karımı ye.
Hadi kabulüne.
<laughs> Senin de neyini yesin?
Karımı.
<laughs> Elini de atıyor, elini de atıyor.
Ee,
Buramı yesin.
Bu
Nereni yesin göster. Göster. Nereni yesin?
Buramı. At. Çık at.
Bak şimdi yeneceğiz bunu.
Aa, gitmiyor. Gitmiyor.
Aç, koparıp sana attı tamam.
Git.
Bunu yanacağız.
Yeneceğiz şimdi bak. Aha.
Hadi ben seni öptüm çok.
Yok. Sen aradın, biz kazandık.
Evet, tebrik ederim. Çok çok öptüm.